Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bitişik yazılan birleşik kelimelerle devam ediyoruz. Bir veya iki ögesi, bir veya iki ögesi emir kipiyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır diyoruz. Emir kipinin eki neydi arkadaşlar? Emir kipinin eki yoktu. Peki ben emir kipi olduğunu nasıl anlayacağım? Buradaki anlamdan emir olduğunu anlayabiliyorum. Al beni derken emretme anlamı var ve burada bitişik yazılmalı diyorum. Ateşkes, kapkaç, örtbas, çekyat, yazboz, yapboz gibi kelimeler emir kipiyle kurulduğu için ben bu kelimeleri, bu birleşik kelimeleri bitişik yazıyorum. Daha sonra ikinci kelimesi kalıplaşmış belirli geçmiş zaman ekiyle. Belirli geçmiş zaman eki nedir arkadaşlar? T, di, du, dü, t, ti, tu, tü olarak karşıma çıkabilir. Hemen baktım. İkinci kelimesinde belirli geçmiş zaman eki var mı? Gece kondu derken bakıyorum ikinci kelimesinde, bu birleşik kelimenin ikinci kelimesinde d, di eki var. O zaman ben bunu bitişik yazıyorum. Hünkâr beğendi. Yine ikinci kelimeye bakıyorum. Belirli geçmiş zaman eki var. Bitişik yazılır diyorum. İmam bayıldı derken yine burada da belirli geçmiş zaman eki var. Her iki kelimesi de belirli geçmiş zaman eki. Yine aynı ekler arkadaşlar. Veya geniş zaman ekiyle. Geniş zaman eki dediğimiz nedir? R, R, R gibi ekler de geniş zaman eki olarak karşıma çıkar. Bakıyorum iki kelimede de bu ekler varsa yine bunları bitişik yazıyorum. Dedi, kodu derken belirli geçmiş zaman eki var, ikisinde de bitişik yazdım. Oldu, bitti. Yine bitişik yazıyorum. Kaptı, kaçtı, ikisinde de belirli geçmiş zaman eki var. Yine bitişik yazılır diyorum. Biçer döver derken ikisinde de geniş zaman eki var. Bitişik yazılır. Uyur gezer, okur gezer gibi sözcüklerde de yine iki tane geniş zaman eki var ve bitişik yazıyorum. Sıfat fiil ekleriyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır diyor. Burada şöyle bir durum var. An, en, R, R, R gibi sıfat fiil ekleri, mış, miş ve maz, mez gibi sıfat fiil eklerini gördüğümüzde bitişik yazacağım. Ama nasıl bitişik? Şimdi bunlar ayrı da yazılabiliyor. Şöyle bir kural oluşturabilirim. Bu sıfat fiil ekleri birleşik kelimenin ikinci kelimesinde ise bitişik yazılır diyeceğim. Bakıyorum can kurtaran sıfat fiil eki nerede? İkinci kelimede. O zaman ikinci kelimede ise nasıl yazıyorum? Bitişik yazıyorum. Peki sıfat fiil eki ilk kelimede olursa onu ilerleyen videolarda söyleyeceğiz. Bu sözcükler, bu birleşik kelimeler ayrı yazılacak. Can kurtaran dediğimde baktım sıfat fiil eki ikinci kelimede nasıl yazıyorum? Bitişik yazdım. Gökdelen diyorum. Burada sıfat fiil eki nerede? Yine ikinci kelimede bitişik yazılır. Çöp çatan sıfat fiil eki ikinci kelimede bitişik yazdım. Çok bilmiş, kuş konmaz, gün görmüş gibi birleşik kelimelerde sıfat fiil eki ikinci kelimede karşıma çıktı ve ben bunları nasıl yazdım? Bitişik yazıyorum. Şu kural Yine önemli bir kural. Somut olarak yer bildirmeyen, şuraya dikkat edelim. Somut olarak yer bildirmeyen alt, üst ve üzeri sözlerinin sona getirilmesiyle oluşturulan birleşik kelimeler. Şimdi olay şu. Alt, üst ve üzeri kelimesi sona gelecek ve somut olarak yer bildirmeyecek. Somut olarak yer bildirmezse ben bu kelimeleri nasıl yazacağım? Bitişik yazacağım. Hemen bakıyorum. Bilinç altı derken alt kelimesi sonda. Somut olarak bir yer bildiriyor mu bilinçaltı? Hayır. Bir yerin altında değil. Somut olarak yer bildirmedi. O zaman ben bunu bitişik yazacağım. Göz altı ifadesi. Şimdi göz altına alındı diyor mesela. Buradaki gözaltı ifadesindeki alt sözcüğü somut olarak yer bildirdi mi? Hayır. Peki gözaltı kremi derse burada somut olarak yer bildiriyor. O zaman bunu ayrı yazacağım. Diğer videolarda bahsedeceğiz. Akşamüstü derken üst sözcüğü somut olarak yer bildiriyor mu? Hayır. O zaman bitişik yazıyor. Çok karıştırılan yazımlardan biridir. Akşamüstü ifadesi bitişik yazılır. Suç üstü. Suçüstü yakalandı. Somut olarak yer bildirdi mi üst ifadesi? Hayır. O zaman bitişik yazılır diyor. Ayaküstü somut olarak yer bildirmiyor. Bitişik yazdım. Olağanüstü somut olarak yer bildirmiyor. Bitişik yazılır. Akşam üzeri, yüzüstü kaldım gibi ifadelerde yine somut olarak yer bildirmediği için bitişik yazıyor. O zaman kural basit. Alt, üst, üzeri sözcükleri birleşik kelimeler sonunda kullanılacak ve somut olarak yer bildirmiyorsa nasıl yazacağım? Bitişik. Somut olarak yer bildirirse nasıl yazacağım? Bu sözcükleri de ayrı yazıyorum. Ara yönleri belirten kelimeler her zaman bitişik yazılıyor arkadaşlar. Güneybatı, kuzeydoğu, güneydoğu gibi ara yönleri bildiren kelimeleri nasıl yazıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Gayet basit bir kural. İki veya daha çok kelimenin birleşmesiyle oluşan kişi adları, soyadları ve lakaplar. Gayet basit bir kural. Zaten gelenekselleşmiş olarak ben bunları birbirinden ayırmıyorum. Bildiğim bir yer. Alp, Er derken Alp ve Er sözcükleri birleşmiş, isim olarak kullandım. Bitişik yazdım. Atatürk, Ata ve Türk sözcükleri birleşmiş, bitişik yazıyorum. Abasıyanık, Kara Osmanoğlu gibi ifadelerde kişi, ad, soyad ve lakaplarında bu birleşik kelimeleri birbirinden ayırmıyorum. Bitişik yazıyorum. İki veya daha çok kelimeden oluşmuş il, ilçe, semt adları da yine bitişik yazılır. Çanakkale, Gümüşhane, Balıkesir, Eskişehir gibi ifadeler bildiğimiz üzere bitişik yazılıyor. Yine semt adları da Beşiktaş, Acıpayam gibi ilçe adları da bitişik yazılır diyoruz. Kişi adları ve ünvanlarından oluşmuş mahalle, meydan, köy adlarında unvan sonda ise bu kelimeler yine bitişik yazılıyor. Bayrampaşa, Ertuğrul Gazi, Kemal Paşa gibi ilçe adlarında, semt adlarında unvan ikinci kelimede ise bitişik yazıyorum. Necati Bey derken yine bir cadde adı olarak karşıma gelebilir. Burada da unvan sonda olduğu için bitişik yazıyorum. Hemen devam edelim arkadaşlar.
Şimdi bir diğer kuralda diyor ki dilimizde her iki ögesi de asıl anlamını koruduğu halde. Biz bitişik yazılan birleşik sözcüklerin başında demiştik ki ikinci sözcüğün veya her iki sözcüğün de anlamı değişirse bitişik yazılır. Aslan ağzı gibi örnekler vermiştik. Burada da diyor ki ikisi de anlamını koruyacak fakat gelenekleşmiş olarak kalıplaşmış bazı yazımlar var. Bunların hangileri olduğunu bilmiş olalım. İlk maddede diyor ki arkadaşlar baş sözüyle oluşturulan sıfat tamlamaları. Baş sözcüğüyle oluşturulmuş bir sıfat tamlaması olacak. Yani baş sözcüğü başta olacak diyebiliriz. Böyle kullanımlar bitişik yazılır. Hemen bakalım. Başbakan, başçavuş, başhekim, başkomutan, başköşe, başparmak, başrol, baş öğretmen, baş yazar gibi ifadelerde bakın baş sözcüğüyle oluşturulmuş bir sıfat tamlaması var ve ben bunları nasıl yazıyorum? Bitişik yazıyorum. Daha sonra yönetici anlamındaki başı sözcüğüyle oluşturulan birleşik kelimelerde yine bitişik yazılır. Burada başı sözcüğü yönetici anlamında olacak. Aşçıbaşı, binbaşı, onbaşı, yüzbaşı, elebaşı, ustabaşı gibi ifadeler yine başı sözcüğüyle oluşturulduğu için bitişik yazılır diyebiliriz. Ağa, baba, bey, efendi, hanım ve benzeri sözcüklerle oluşturulan birleşik kelimelerde yine bitişik yazılıyor. Hani ağabey dediğimizde, hanımefendi dediğimizde, beyefendi dediğimizde, hanım anne, efendi baba, ağa baba, hacı ağa gibi ifadeler yine bitişik yazılır diyoruz. Bir sonraki kuralda şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunlar yazımı karıştırılan sözcükler olarak karşımıza çıkabilir. Belgisiz sıfat ve zamirler. Belirsiz sıfat ve zamirler nasıl yazılacak? Bitişik yazılıyor. Biraz, birçok, birçoğu, birkaç, birkaçı, herhangi, hiçbir, hiçbiri, bir takım gibi belirsiz sıfat ve zamirleri biz bitişik yazıyoruz. Bir takım sorunlar dediğimde sorunların ne kadar olduğu belli değil. Belirsiz sıfat olarak karşıma çıktığında ben bunu nasıl yazıyorum? Bitişik yazıyorum. Ama şöyle derse bir takım kalemim var derse burada takımın kaç tane olduğu belli. Sadece bir takım kalemim var. O zaman bunu bitişik yazmama gerek yok. Buna da dikkat edeceğiz. Sadece belirsiz sıfat ve zamir olduğunda bu sözcükleri bitişik yazıyorum diyebilirim. Daha sonra ev kelimesiyle kurulan birleşik kelimeler yine bitişik yazılıyor. Ev kelimesini gördüğümüzde diyeceğiz ki bu kelimeler de yine bitişik yazılır. Hemen bakalım. Aşevi, doğum evi, gözlem evi, huzur evi, yayın evi, öğretmen evi, konuk evi, kahve evi gibi birleşik kelimeler nasıl yazılıyormuş? Bitişik olarak karşıma çıkıyor. Bunun istisnası var mı? Var. Hemen onu da şuraya not edelim. Dağ evi, ve bağ evi ifadeleri ayrı yazılır. İstisna olarak bunları da bilebiliriz. Testlerde falan belki karşımıza çıkar. Dağ evi, bağ evi gibi evler dışındaki diğer evleri ben nasıl yazıyorum? Bitişik yazıyorum. Hane, name, zade, zede kelimeleriyle kurulan birleşik kelimeler yine bitişik yazılıyor. Çayhane, kahvehane, dershane, yazıhane. Bakın hepsini hane ile kurdum. Bunları bitişik yazıyorum. Kanunname, seyahatname, siyasetname, yine name sözcüğüyle kurulan birleşik kelime var. Bitişik yazdım. Amcazade, dayızade, teyzezade gibi zade kelimesiyle kurulan birleşik kelimeler var. Bitişik yazdım. Kazazede, afetzede, gamzede gibi ifadelerde zede sözcüğüyle birleştirildiği için bunları da yine bitişik yazıyorum. Farsça ve Arapça kurala göre oluşturulan bazı tamlamalar var. Bunlar da yine bitişik yazılır. Önemli olanları gayrimenkul, gayrimeşru gibi ifadeleri bitişik yazıyoruz. Şeyhül İslam, Kuvayi Milliye, Misak-ı Milli gibi ifadeler yine bitişik yazılıyor diyebiliriz. Kanunda bitişik geçen bazı kuruluş adları var. Yine bunlar da gelenekleşmiş olarak bitişik yazılır diyoruz. Kanunda geçiyor çünkü. İçişleri, bakanlık ismi bitişik yazılır. Dışişleri, Genelkurmay Başkanlığı gibi ifadeleri bitişik yazıyoruz. Açık Öğretim Fakültesi, Yüksek Öğretim Kurulu gibi ifadelerde açık öğretim, yüksek öğretim ifadeleri bitişik yazılıyor. Çünkü kanunda bu şekilde kullanılıyor. Renk adlarıyla kurulan bitki, hayvan ve hastalık adları da yine bitişik şekilde yazılır diyoruz. Karadut, bakın renk adıyla kullanılmış bir bitki adı var. Bitişik yazdım. Alabalık, kara sinek, boz ayı gibi kullanımlar bitişik yazılır diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.